Merhaba arkadaşlar, Evdeki mektebe hoş geldiniz.
Biri paylaştık tataye.
Arkadaşlar merhaba. Evdeki mektebe hoş geldiniz minik kuzularım. Aa, kapalı her yer. Bugün size ne öğreteceğiz? Hiçbir fikrim yok. Sanki size bir şey öğretmeyeceğiz gibi. Şu havlumuzu bir açalım, koyalım bakalım. Hoppa! Bugün size neyi öğreteceğiz? Bugün size meyveleri ve ekmeği öğreteceğiz. Neymiş? Meyveleri ve ekmeği. Ee, Betül bu ne?
Ekmek.
Ekmek. Bu ne?
Ema.
Elma.
Elma. Bu ne?
Evet.
Evet.
Erik. Acaba ben bunu neden buraya koydum?
Neden?
Neden? Çünkü bugün sizlerle okuma yazmanın ilk harfini öğreneceğiz. İlk harfimiz nedir? E. Neymiş arkadaşlar?
E.
Ee,
E. Hep beraber söyleyelim. Bir, siz de beraber. Bir, iki, üç. E.
E.
Evet. Aa, bu eriğin içinde E var mıdır? Vardır.
Evet.
Erik. Aferin. Bunun içinde var mıdır?
var.
Evet.
Nedir? Elma. Elma. Bunun içinde var mıdır?
E.
Ekmek.
Mek.
Ekmek.
Mi.
Bu harflerimizin, bu eşyalarımızın, bu yiyecek gıdalarımızın içinde E harfi vardır. Gerçekte E nedir?
E, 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 e.
Gerçekte E... No, ne oldu Zeynep?
Ağlıyor bebek ya, yanıma git.
Ne ağlıyor? Ne ağlıyor?
Bakın bebek ağlıyor.
Bebeğin mi ağlıyor? Ya Zeynep dersimizi mahvettin ha.
Özür dilerim.
Tamam sustur bakayım şunu çabuk.
Çantamdan gitmiş. E, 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 e.
Tamam tamam tamam. Uyudu mu? İyi tamam iyi.
Uyudu.
Zeynep'in de bebeği uyuduysa artık rahat ettik. Tamam. Hadi bakalım. Bu arkadaşlar büyük. Bu da küçük. Bu büyük E. Bu da küçük E. Şimdi şuradaki resimlere bakalım. Hangisinin içinde E var bulalım. Hadi hazır mıyız?
Hazırız.
Bu nedir Betül?
El.
El. Elin içinde E var mı? El. Var mı?
Var.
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 Evet. Bu nedir? Elma. Elmanın içinde E var mı? Çocuklar siz de söyleyin. Evet, elma. Bunda da var. Zeynep bu nedir?
E.
Var mı E?
Var.
Var. Bu nedir?
Ekmek.
Etmek değil, ekmek. Doğru.
Ekmek.
Evet, ekmeğin içinde de E'miz var. Ve bu nedir?
Etek.
E, tek. Aa, bunda da E'miz var. Bunların içinde E harfimiz var. Ama ben göremiyorum bunların içinde E olduğunu. Siz görebiliyor musunuz?
Hı hı.
Yok, biz yok.
Yazacağımız zaman göreceksiniz. Yazınca öğreneceksiniz.
Ben de yiyorum ama.
Hadi bak. Görüyor musun resmin içinde nasıl bir E görüyorsun sen? Hadi bakalım arkadaşlar, hazır mıyız? Şimdi şurada resimlerimiz var. Bunların için hangisinin içinde yine E harfi var bulalım. Bu nedir? Ek, meek.
Ekmek.
Ek, meek.
E.
Kaç tane? İki tane E var değil mi Zeynep?
Evet.
Ek, mek. Bunu işaretleyelim.
E, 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 e.
Ne oldu yine?
Yine ağlıyor ya. Bu bizim suy, huysuzumuz.
Ya kızım. Tamam, şunu çabuk sustur hele, çabuk sustur kızım.
E, e, e.
Ya öyle bir kızı var ki devamlı ağlıyor. Eminim siz bebekliğinizde öyle değilsinizdir kuzular. Bu nedir? Çanta. Çantanın içinde E var mı? Çanta. E var mı?
Yok.
Evet.
Evet diyor Betül. Ça çente.
Hayır. Yok.
Çente diyor muyum?
Hayır.
Hayır, o zaman yok. Buna eksi işareti koyalım. Bu nedir?
Çilek.
Çilek. Var mıdır?
Var.
Betül? Çilek. Var mıdır?
Vay.
Vay. Aha, yapılmış onu. Ha, tamam. Bu nedir?
Elbise, etek.
El. Bu etek mi, Allah'tan korkasın?
Elbise.
Elbise. Elbise var. O da iki tane. Tamam mı? Bu nedir Betül?
Hmm, telefon.
Telefon içinde var mı Betül?
Vay.
Bakalım.
Yo.
T.
T. Sen de söyle kızım.
T.
T.
L. Fon. Bunda da var. Bu nedir? Silgi.
G.
Silgimizde var mı? Silgi.
G.
Yok.
Yok.
Bunda var mı? Bu ne?
İnek.
İnek. Var mı?
İnek var.
Vay.
Vay. Nerede vay? İnek. İnek. E, evet. Bu nedir? Sıra. E var mı? Yok.
Yok.
Bunda yok. Haydi bakalım burayı da geçelim. Az önce size E'yi göstermiştim ya. Bir tanesi büyüktü, bir tanesi küçüktü. Hadi onları bulalım. Hadi şöyle bak, böyle sorularda geldiğimiz zaman bir sıradan gideceksiniz. Bir buraya bakıp, biri buraya bakıp, bir buraya bakıp, bir buraya bakıp yapmayacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ah, bu doğru mu? Olur mu Betül? Bu E mi? E, büyük E. Bu E mi Zeynep? Hayır. Bu E mi Betül?
Hayır.
Evet.
Evet. Betül bu.
Evet. No.
Evet, aynısı değil mi? Evet, bu büyük E.
Evet.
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 Bu değil.
E, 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 E.
Ne oldu yine?
Yine ya.
Ya şu bebeğini bir uyutsana, yoksa bu dersten atacağım seni ha.
E, e, e. Tamam tamam.
Tamam. Evet. Bu değil. Bu E'ye benziyor mu Betül? Yok. Bu benziyor mu? Yok. Bu benziyor mu Betül?
Evet.
Evet. Bu?
No.
No. No. Bu?
Yes.
Yes. Bu yes. Yani evet diyor. Bu?
Yes.
Yes. Bu?
Yes.
Yes.
Yes. Zeynep, bu sırayı da sen söyle kızım. Birinci sınıfa başla. E midir?
E.
Bu?
E.
Bu?
A.
Söylemiyoruz onu. Evet. E. Bu? Hayır.
Hayır.
Bu?
Evet.
Evet. Bu?
Evet.
Bu?
Yes, I
Evet.
Bu?
do.
Evet.
Sen yes I do'yu nereden öğrendin kız?
Ooh.
Bu? Evet.
Yes, I can.
Dur. Devam et. Betül, Ayşe, Betül sen söyle. Bu E midir?
And yes.
Bu?
Y- yes.
Kızım biz Türkçe dersi öğreniyoruz. Evet dersen sevinirim. Bu?
Evet.
Bu?
Evet.
Bu?
Evet.
Bakmadan evet denmez. Bu?
No.
No. <laughs> Bizim kız o arkadaşlar, bunlar da E harfi değil, bu da E harfi. Burayı da geçtik. Hoppa. Öğretmenim biz bu E'leri artık tanıyoruz. Tanıyor musunuz bebişler?
Evet.
Sen tanıyor musun?
Evet.
Evet. Tamam. Gece karanlıkta görsen tanır mısın?
Uh-uh.
Tanımazmış. O zaman gündüz görsün. Arkadaşlar şimdi bu E harflerini ne yapacağız? Yazmasını öğreneceğiz. İyi dinleyin bak yazmasını. Hep yanlış yazıyorsunuz. Önce defterimiz üç bölümden oluşur. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Bizim yapacağımız harfleri iki bölüme yaparız. Önce yukarıdan aşağı bir çizgi. Hoppa. Sonra dur Betül, elini kaldır kızım. Arkadaşlarımız görsün. Sonra düz çizgiler üç tane. bir, iki, üç. Tam çizgilerin ortasında. Betül bak kızım yine. Önce yukarıdan aşağı. Sonra bir, iki, üç. Hadi çocuklar hep beraber yapalım. De, hep beraber. Önce yukarıdan aşağı. bir, iki, üç.
E, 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 e.
Tövbe estağfurullah. Ne oldu kızım yine?
Yine, yine, yine.
Ya sen ama artık yeter ha. Şu be- ders anlatıyorum burada ya. Evet. Betül'üm önce yukarıdan başla kızım. Bence önce yukarıdan başla. Evet. Bir. Sonra ortayı yap. Evet. Tamam. Arkadaşlar bu şekil. Bir iki tane daha gösterelim. Yukarıdan aşağı yapıyorum. Bir. Bir, iki, üç. Toplam dört hareket. Önce bir tane böyle. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Önce yukarıdan. Aferin. En yukarıdan başla kızım. Bir. Evet. iki ve üç. Ay evet. Bu kadar arkadaşlar. Bu nedir Betül?
Emma.
Elma. Bu nedir?
El.
Ey.
Bu nedir? Ev. Tamam. Bunu da geçelim bakalım. Gelelim bu da küçük E'ye. Neymiş? Küçük E.
Küçük E.
Küçük E yazılırken kuzular. Bak iyi dikkat edin. Bir tane hareketimiz var. Şu şekil. Şöyle bir düz gidiyoruz. Sonra da dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Yol bitiyor. Bitmiyor değil. Birleştirmiyoruz ama, tamam mı? Bir tane daha yapalım. Birinci hareket, hatta iki hareket diyelim buna. Birinci hareket düz. İkinci hareket buradan alıyorsunuz. Dönerek iki tarafı da birbirine değiyor. Tamam mı? Olmaz Betül. Önce ne yapman lazım kızım? Şuradan şöyle gelmen lazım. Sonra buradan dönmen lazım. Tamam mı? Arkadaşlar yapıyorum ve dönüyorum. Hoppa. Tekrar ediyorum. Yapıyorum. Hoppa. Evet Betül, sen dört yaşında olduğun için şu an bunları yapmaman normal. Tamam mı? Biraz daha el çalışması, el kaslarını geliştirmemiz lazım. Bir tane düz gidiyorum. Hoppa, dönüyorum ama birleştirmiyorum. Düz gidiyorum. Dönüyorum. Hop ama birleştirmiyorum. Bunlar da nedir kuzular? E neymiş? E. Hadi bu sayfayı da bitirdik.
Baba ben spor.
Şimdi burada artık siz ileride okuyacaksınız ya. İşte burada E harflerini bulalım mı? Al eline kalemi al bakalım. Bak bakalım birinci bölümde hangisi E? E Mel. Şimdi buraya bak bakalım. Bunun içinde E var mı? Hangisi E burada? Ha? Evet, evet. Heh, daire içine alıyorum. Aferin. Burada E var mı kızım?
Yok.
Büyük var ama dikkat et. Evet, gördün mü? Heh, aferin. Tamam. Geldik arkadaşlar. Ev, A, Emel ile Ela evden. Burada da ev var. Et. Dur kızım, elini kaldır bakayım şimdi. Et. Ekmek. Ekmek.
Ben sanırım bir tane daha buldum.
Dur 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 dur. Aferin sana. Elma ve erik. Getirdiler. Esma, Esma, en, güzel, e, T, yeni giyerek evden çıktı. Bakın E'leri daire içine aldık. Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Zeynep sen de şuradan biraz bana baştan başla E'leri bir daire içine alsana.
Tamam baba.
Başla. Şu sıradan başla. Evet.
E, E,
Tamam. Hı hı. Evet.
E, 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 E.
Çok güzel.
E, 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 E.
Çok iyi. En azından bebeğini de uyutmuş olursun. Yap yap sen yap bunu.
E, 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 E. E, E.
Evet.
E, E, E.
Hı hı.
E, E, E.
Evet.
E, E, E.
Hı hı.
Hey, burada da E.
Evet, ben de onu unutursun diye seviniyordum. En azından yakalarım demiştim.
E.
Çok güzel. Evet.
Benim gözüm keskindir. E, E, E.
Göreceğiz. Evet.
E, E.
Evet.
E, E.
Hı hı.
E.
Hı hı.
E, E.
Evet.
E, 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 E.
Evet. Çok iyi.
E, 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 E.
Zeynep'in gözü keskinmiş ama e, üç, iki tane. Bir burada unuttu. E, bir de burada unuttu. E, büyük E'leri unuttu değil mi Betül?
O zaman dayağı hak ettim.
<laughs> Evet. Ne dayağı ya? Olur mu öyle şey? Bebişler dayak yer mi ya? Şimdi geldik.
Ya. Evet.
<laughs> Tamam ya. Ders çıkışında sizi döveceğim o zaman. Çok güzel fikir. Evet. <laughs> Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik. Bu e, resimlerde bazı yerler boş bırakılmış. İleride siz bunları okumayı öğrenince şak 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 yazabileceksiniz ve okuyabileceksiniz. Hadi bakalım. Bu nedir?
El.
El. Bakın buraya ben E yazarsam bu aslında el olur. Bu nedir?
Tavuk.
Tavuk değil bu, iyi bak. Et. Neymiş? Et. Bu nedir? Ev. Bakın.
El.
Bu nedir? Kelebek. K L Bek. Betül'üm bir dur bakalım. Ben şunları yapayım kızım. Bu nedir? E tek. Bu nedir? El ma. Bu nedir? E şek. Bakın uzattığım yerler E harfi. Bu nedir? Ley lek. Bu nedir? D V. Bu nedir? El D ve N. Kuzular, biz bugün sizlerle neyi öğrendik? Biz bugün sizlerle E harfini öğrendik. Küçük E yazmasını öğrendik. Birinci hareket ve dön. Birinci hareket ve dön. Önce küçük E, Küçük E'yi yazmasını öğrendik, pardon. Sonra da büyük E harfini yazmasını öğrendik. Okumanın birinci basamağı E harfiyle başladık. Sizlerden istediğim annenizi babanızı üzmeyin. Elinizden geleni yapın. Başta küçük E'yi yapmakta zorlanacaksınız ama zaman içinde çok güzel yapacağınıza inanıyorum. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kızlar hoşça kalın diyecek misiniz?
Hoşçakalın.
Evet.